Evet, selamlar, ben Atan, bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock serimizin ikinci sezonuyla karşınızdayım. Abicim üstümde bir atlet var, merak etmeyin. Yani pezevenk gibi çıkmak istemedim karşınıza, dedim bir tık mesela samimiyet olsun falan filan. Şimdi oylama sonuçlarını görmeden çekmek zorundaydım ki oylamalarda zaten seçmiştiniz siz. Artık neyi seçtiniz gerçekten bilmiyorum çünkü çekmek zorunda olmuş olduğum bir seri var mevcut halinde. Çünkü video çekmek için zamana ihtiyacım var ve çalışırken zaman bulabilmek inanın çok zor. Şimdi en son hala her şeyi bıraktığımız gibi bu ağaçların hiçbirini kesmedim ki bunları gene videoda keseriz diye ya da videonun dışında keserim ben, sıkıntı değil. Şimdi bu yeni eklenen şey ne? Bu yeni eklenen şey evden gidiyoruz. Bu bir satış yeri. Bunlara buradan satış yapacağız. Ne mi satacağız? Dost satacağız arkadaşlar. Karı kız satacağız. Pezevenk olay. <laughs> Şimdi bu arkadaşlar satış yerleri. Şimdi burada fiyatlar tabii ki yok. Bunların hepsini biz satacağımız için bakın iksirci miksirci şeyler var. Buraya paralar ekledik tabii ki. Heh. Bu da öyle şey olsun diye işte kasiyer muhabbeti olsun diye şey yaptım ama sektir abi. Marketimiz yine aynı, herhangi bir şey eklendi mi diye bakıyorum. Fiyat 100. Ben buraya bir şey mi ekleyecekmişim lan? Adet 10. Evet. Ha bir de kedi ekle. Deve deve pardon bu. Şimdi Game Mode 1'den bir şey alacağım. Bence bunu hak vereceksiniz almama. Bu arada bunların hepsini görüyorsunuz. Market ve 2 falan. İkinci sezon. Bunları ben kendim ayarladım. Şimdi buradan ne mi alacağız abiciğim? Kedi alacağız abiciğim benim. Bir tane de şuraya bir balık alalım. Çiğ somon yersin herhalde değil mi? Bizim şuraya bir tane. Heh. Şşt. Heh. Ya düşme aşağı. Buraya gelecek mi acaba? Gelir misin buraya bir? Bir saniye. Okey. Şimdi iki kedi çağırdık da bir kedi çağıracaktım. İki kedi oldu. Siklet. Kediden bir şey olmaz. Kedinin herhangi bir faydası yok zaten. Ben kedileri çok seven bir adamım. Gerçek hayatta da kendime kedi derim genel olarak. Tamam mı? Gerçek hayatta kendime genel olarak kedi diyen bir insanımdır. Şimdi bu fidanları niye ekledik ben bunları kısaca bir anlatayım. Bu arada bunları anlatırken siz de yanınıza bir kahve almayı eksik etmeyin canım benim.
Şimdi buradaki fidanları almamızın sebebi şu. Ben marketlere fidanı eklemedim ama kütüklerini eklemiştim ki kütüklerini de satabileceğimiz için, ki onları neleri satabileceğimizi yazmışımdır ama ben yine de söyleyeyim. Kütükleri de dahi satabileceğimiz için aslında her icat ettiğimiz, yani her üretimini yapabildiğimiz şeyleri satabiliyoruz. Ki bunun yanı sıra artık fidanları da eklemekle uğraşmadım ki fidanları da kendimize verelim dedim. Çünkü fidanların herhangi bir anlamı yok. Şimdi harita ve hediye, biz bir tane de altın elmamız var. Şimdi ikinci sezona bakalım. İkinci sezon başladı. Skyblock ikinci sezonu ile karşınızda markete yeni eşyalar eklendi ve satış market açıldı. Evet. Market V2. Bu arada boyaların hepsi bir adet boya eklemiştik bu arada. Hepsinin adı 1 lira. Kemik, barut, çürük et, su, alev, ip, tüy, bambu ve deve tam olarak 140 taşa tekabül ediyor. Satış market. Patates, havuç, tatlı ormanı, tatlı orman meyveleri, parlayan meyveler, nether, right, yün, güveç, balık, yumurta, bunların hepsinin adeti 1 lira. Deri, karpuz, pancar, buğday, balkabağı, süt, bunların hepsinin adeti 10 lira. Şeker kamışı ve kaktüsün hepsinin adeti 64 lira. Pardon, 64 lira. Evet, 64 lira. Yani gene adeti 1 lira da şu an fazla yazdığımın farkında olmuş olduğumda 64 bir tanesi 60 çok pahalı olur be abi. Ya da tamam, adeti 64 lira olsun ya. İkisilerin hepsi de 64 ya da adeti gene 1 lira olsun bunda. Adeti 1 lira olsun. Ya da 10 lira olsun. Adeti 10 lira olsun. Arkada tak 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 sesler geliyorsa kusura bakmayın. Perde cama vuruyor da. İksirlerin hepsinin adeti de bu arada 64 lira. Bunların 64 lira olması absürt değil. Market V2'ye bakmış mıydık? Bakmıştık, evet. Ve haritamız var bir adet. Haritamız da bu şekilde abicim. Şu anlık adamızın görüntüsü tam olarak bu şekilde. Bu arada bir kalp şeklinde yapmışım bunu istemeden ama güzel duruyor, evet. Şimdi evimize gidelim ve bunların hepsini ama hepsini ilk önce oraya bir koyalım. Bu arada dışarıda olan malzemelerimizin hepsini de ben buraya taşıdığım sandıklara bir güzel dizayn etmiş idim. Şimdi gereksiz eşyalarımız var mı? İlla ki vardı. Gereksiz eşya yapmış mıyız? Hapşuracaktım, hapşuramadım. Of. Şimdi altın elmayı yemeklere koyalım abi. Ağaç fidanlarını alalım. Şuradan hemen balta falan filan onları bir alalım. İpeksi dokunuş kazmayı siktir et. Evet, bu olur. Bu olur. Şunları bir alalım. Artık yavaş yavaş hem alan açmamız lazım. Yani gene bıraktığımız yerden aslında devam edeceğiz. Şöyle bir saniye dur. Yemeğimiz var mı? Yemeğimiz yok. O zaman biz bir 64'lük kırık taş alalım şöyle iki tane. Yemek alırız. Gece mi oluyor? Yatabiliyor muyuz şu an? Yatabiliyoruz. Hemen bir yatalım, sabah olsun o zaman.
Şimdi neden stok video yapıyorsun diyenler olacaktır illaki. Yani düşünenler olacaktır demeyen diyenler olmasa da söyleyeyim arkadaşlar. Belli ki iş arayışlarımız var. Yani iş arayışlarımızdan ziyade para kazanmam lazım. YouTube'dan hala para kazanmam açılmadığı için tüm odak noktam YouTube olamıyor maalesef. Ve siktir şey almayı unuttum. YouTube'daki para kazanmam hala açılmadığı için tüm odak noktamı YouTube'a çeviremem. Çünkü benim de bir ekonomim var. Yani idare etmem gereken bir ekonomim var. İşte bu sebepten ötürü de şu anlık işte olabildiğince çok fazla olmasa da gerek iş, gerek gündelik işler, gerek sıcak para akışını sağlayabileceğim işler arıyorum söyleyebilirim. Varsa Çerkezköy'de yaşayan arkadaşınız bu arada. Sorun, soruşturun, yorumlar kısmında hemen bulursun. Kısaca onu söyleyeyim dedim. Bu yüzden dolayısıyla da işte videolarda pardon videoları tam kitap almadım. Videolara tam etki veremiyorum da biz kitapları şeye koymuştuk değil mi? Doğru, biz o kitapların hepsini buraya alalım. Çünkü o kitapların hepsini almak için eve gidip gel yapmayalım. 7 dakikadayız bu arada, biliyorum. Bu bölümü affeyleyin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çünkü bu bölüm yeterince bekledik. Biraz daha bekleyebiliriz. Şimdi şunu söyleyebilirim. En son biliyorsunuz ki fırını mırını açmıştık ve fırını mırını açtıktan sonra satış market bu değil mi? Market M2 market özellikle tam. Et eşyalar. Tarıma koymamışımdır değil mi lan? Ha yok. Şimdi ben yemek koyun, biftek, adeti 20 lira. Ya bunların adeti 10 lira olsun ya, indirim gelmiş olsun. Vallahi çok zahmetli iş ya. Ha, adeti 10 lira olsun. Siktir et. Siktir. <laughs> Adet 10 lira olsun. Adet 10 lira olsun. Biz de şöyle 6 tane alalım şunlardan. Bir 64'lü bırakalım. Şimdi geçen sezonda biliyorsunuz ki gene hızlı hızlı gelişimlerimizi sağlamıştık. Bir Survivor serisinden sonra bu ilde biraz doymuş olabileceğinizin farkındayım ama kolum transa geçti amına koyayım. Kendi kendine titriyor. Gerçekten saygı duydum. En azından benden bağımsız hareket etmesini bilebiliyor. Ben severim böyle <laughs> kendinden bağımsız hareket. Şimdi şu ağacı bir keselim abicim. Bu ağzına sıçtığımın ağaçlarını bize gene Gmod 1'den keseceğiz değil mi ya? Yapacak bir şey yok. Bak gene kolum kendi şu an kendi kendine bağımsız hareket ediyor. Gerçekten koluma büyük saygı duyuyorum. Ama bak şu an beni çok zora sokuyorsun kolum. Farkında mısın bilmiyorum ama lan yeter hareket etme amına koyacağım ya. <laughs> Kol kendi kendine kendi kendine hareket eder mi amına koyayım ya? Nerede gördün bunu ya?
Maşallah yarrak gibi uzun bir ağaçmışsın sen de. Teşekkür ediyorum bu kadar uzun olduğun için. İşte doğa ana bize böyle güzelliklerini <laughs> yapar. Ben ne saçmalıyorum ya. Skyblock serisini özledim. Yalan yok, gerçekten özledim bu arada ama. Çünkü Skyblock benim zaten single player oynarken de zevk alabildiğim bir oyun olduğu için. Bu arada eğer sunucuyla oynamak istiyorsanız, yani sunucumuzu, yani sunucu kuramadım bu arada. Sunucuyu buldum ama hani sunucuya geçmek istiyorsanız, geçmemizi istiyorsanız mantıken şöyle bir şey yapabiliriz. Burada yapacağımız şeyleri yaparız. Yine 15 bölümlük bir bölüm yapacağız bundan da. Hop. Hani bunu da burada yapabileceğimiz şeyleri yaparız. Yaptıktan sonra gideriz temizinden, çıtırından, pıtırından bir sunucu bulabiliriz. Tabi istiyor iseniz. Yani sunucu buldum, sadece tek şey sunucuyu tam olarak da isteyip istemediğinizi anlamadığım için şu sıralar hızlı hızlı iş bulmam, pardon, hızlı hızlı işlerimi yapıp gündelik hayatta yapmam gereken işlere konsantre olmam lazım. Şimdi biz şöyle şu alanı bir açalım, tamam mı? 10. dakikadan itibaren şuraya bir 10.30. Dakikadan itibaren şurayı bir hızlandırayım. 10. dakikadan itibaren şurayı bir hızlandırılmış olarak alın ki fazla fazla vaktinizi zaten yedik, daha da fazla yiyemeyelim.
Evet, 5 dakika sürmüş tam olarak ama siz tabii ki bunu 5 dakika olarak izlemezsiniz diye muhtemelen diye tahmin ediyorum. Çünkü hızlandırırız biz bunu. Şimdi evet, yapacağımız şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Söylemedim ama söyleyeyim bari. Arkadaş ne sıcak be. Ne sıcak be. Ne sıcak be. Yuh be. Siz bunu sen Eylül ayında mı? Eylül ayının sonlarına doğru izleyeceksiniz ama Eylül ayının sonlarında inşallah bu kadar sıcak olmaz amına koyayım ya. İnşallah. Şöyle bir de hemen şunu bir Game Mode 1'e geçelim. Hemen şunu şurada bir tıraşlayalım. <clears throat> Şimdi yapacağımız şey şu. İksirci yeri yapacağız biraz. Biz 10 dakikada bir şey alacaktık değil mi? Taş alacaktık değil mi? Dur, o taş alma şeyini mi yapalım? Hatta 4 dakika sonra ikisi de. Yani iki tane 20'lik taş alacağız. Şimdi bizim yapacağımız şey şu. İksir yeri yapacağız ki daha hızlı para kazanabilelim. Ki daha hızlı para kazanabilelim. Evet. Daha hızlı para kazanabilebilmemiz açısından iksir yeri yapacağız. Daha siktir basım kalmış gerçekten. Tamam. Şuradan bir tane daha yapalım. İksir yeri yapacağız. Yapacağımız bu iksir yerine de kullanımı açabilmek için iksir standlarıdır vesairedir vesairedir. Bunları yapacağız. Kısaca bu sunucusuz Skyblock serimizin ikinci sezonu belki de son sezon olabilir. Böylelikle bir sunuculu bir Skyblock serisine de geçiş yapabiliriz. Şimdi bunların daha sapling'i düşer mi düşmez mi bilmediğim için açısından o yüzden siktir olup gideceğim. Ki hızlı hızlı sapling'i... Oo, burada bir tane düşmüş. Neyse. Gidelim yatalım uyuyalım zıbaralım. Gitmeden de şunları bir alalım. Bize serisinden hızlısından bir para lazım olduğu için bu seride, yani bu sezon içerisinde açıkçası daha fazla para kazanabileceğimiz yapılar yapıp para kazanmaya çalışacağız.
Para kazanabileceğimiz binalar yapacağız ve bunların hepsini kullanıma açabilmek için hızlıca para harcayacağız. Bir şeye yatırım yaparsanız ve geri dönüşünü sağlayabileceğinize inanıyorsanız zengin olursunuz arkadaşlar. Bizim de olayımız bu. 15 bölüm sonunda zengin olabilmemiz lazım. Hemen şunu hop. Şunu hop. Şimdi düşünüyorum, ne yapabiliriz? Şuradan direkt dayıcım. 9 tane ilk buradan aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8, 9 oldu. Tamam. Yeterlidir diye tahmin ediyorum herhalde. Evet. Şimdi biz serisinden şunları bir şuraya bırakalım. Alıp yanlış oldu. Şunları geri alalım. Şunları da şuraya bırakalım. Şimdi gidelim. Taşlarımızı gidelim şu kenara bırakalım. Ses size geldiyse kusura bakmayın. Tarlamız olmuş mu? Olmamış. Şimdi bizim kediler aman akıyım mahalle kabadayısı dayısı gibi duruyor orada. Güzel olabilir, durabilirler. Şimdi çok serisinden şunları şuraya bırakalım. Hemen gidelim orman ağacından. Kütüğümüzü kullanabilelim. Ondan sonra şu taşları şuraya bırakalım. Artık yanlış aldıysak da siktir boş ver. Yanlış almayaymışız o zaman. Şimdi kütüklerimizin şu kadarını bırakalım. Şu 18'lik kütüğü de hemen direkt tarla yapabilmemiz için. Yani bunun tarlasını yapabilmemiz için açmamız lazım. Hop, şunları şöyle bir kıralım. Şimdi olur. Tamam. Güzel. Şimdi kafamda bu arada kanalla ilgili 3-5 bir şey var. Bunları da söylemek istiyorum sizlere. Şimdi nedir bu söyleyeceğim şeyler, hemen açıklayayım. Arkadaşlar kanalda yeni oyun serileri yapmayı düşünüyorum. Daha doğrusu yeni oyun serileri değil de yeni yeni içerikler yapmayı düşünüyorum. Şimdi Age of History 2'nin biliyorsunuz ki sezon finali gibi bir şeyini verdik. Yani arasını verdik daha doğrusu. Sezon finali de denilebilir. Kanalda uzun vade olmayacağını söyledik. Onun yerine bir multiplayer var ben düşünüyorum açıkçası. Uzun zamandır da oynamadığım bir oyun kendisi. Ki unutmuş olma potansiyelim çok yüksek olsa da yani kalbimizde taht kurmuş bir oyundur ki neyse. Onun yerine FM'yi ön plana sürmek istiyorum. Haftada 4 kere veya 5 kere. Yani bir aylık bir, pardon haftada diyorum ya, bir ayda sadece 4 defa ya da 5 defa hani ekranlarınıza sunabilmek istediğim bir oyun türü açıkçası FM. FM'yi çok fazla seviyorum. FM'yi gündelik hayatımda da oynuyorum ki FM'nin kanalımda olması gerçekten açıkçası beni mutlu eder. Eğer ki siz de açıkçası FM'den dolayı bir sıkıntı yaşamazsanız ve izlerim diyorsanız FM'yi yayınlamaktan gurur duyarım arkadaşlar. Kanalda ondan sonrasında Valorant içerikleri yapmayı düşünüyorum. Hani Valorant'ın gündelik hayatımda artık eskisi kadar YouTube yüzünden, YouTube'dan dolaylı olsa gerek. YouTube'la uğraştığım için eskisi kadar %100'ümle oynayamıyorum ama Valorant oynamaktan yine hala keyif aldığımı söyleyebilirim. Her ne kadar toksik de olsa da derecesiz maçlarını yaparız. Olmadı en kötü komik içerikler veya komik montajını çıkartabilmeye çalışabiliriz. Onun dışında şimdi benim bir ekibim olmadığı için biliyorsunuz ki oyun arkadaşı bulamadığım için de Devour falan korku oyunlarını tek başıma oynayabilirim ama sarar mı sizi bilmiyorum ama işte Devour gibi korku oyunlarını oynayabiliriz. Çünkü yakın zamanda böyle bir korku oyunlarına da başlama gibi bir isteğim olsa da götüm korka korka artık o oyunları oynamak istiyorum. Çünkü ne bileyim, hani doğal tepki verebilmek. Şimdi size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben YouTube işine girerken, hani YouTube'a video atarken şu kafayla girdim. Hani daha önce izlemiş olduğum isimler kimlerdi? Şimdi isim olarak <laughs> vermeyelim de. Ya benim üstadım olarak gördüğüm isimlerden birisi, hani her YouTuber'ın herhalde görmüş olduğu biridir diye tahmin ediyorum, Burak Oyunda. Şimdi Burak Oyunlar'ın tepkilerinin %100'ünü veremem ama bu doğal tepkileri veya bunun onun gibi içerikler yapmak istediğim için oyun kanalını seçtim zaten. İşte bu yüzden diyorum ki acaba biz de böyle işte güzel korku oyunlarına mı başlasak ya da ne bileyim işte FM'ye mi başlasak? Çünkü FIFA serisini bilmiyorum hani yapabilir miyim, oyunu satın alabilir miyim? Çünkü 1200 lira verebilecek kadar kapasitemin olmadığını size söylemek isterim. YouTube'dan zaten para kazanamadığım için iş arıyorum ya. <laughs> YouTube'dan şu anlık bir para kazanma sisteminin açık olmadığından dolayı YouTube'da para kazanamıyorum. Bu yüzden hem YouTube hem de fabrika işlerini bir arada yürütmeye çalışıyorum. Ya daha doğrusu çalışma işlerini falan. Geç şuradan zıpla artık ya. İşlerini bir arada yürütmeye çalışıyorum. Neyse, bu çok önemli bir konu değil. Onun yanı sıra bu hala kırılmadığına göre burada bir kütük falan var. Onun yanı sıra söylemek istediğim bir diğer unsur şu. Kanalda ya buna özel bir video yapmak istemiyorum açıkçası. Kanalda ne yapmak istediğimi söylediğim bir özel içerik yapmak istemiyorum ama kanalda yapmak istediğim çok farklı içerikler var daha önce yapmadığımız. FM içeriği var. Futbol Menajer'i gündelik hayatımda fazlasıyla oynuyorum. Onu söyleyebilirim. Hatta bazen video çekmek yerine Futbol Menajer'i oynuyorum. Onu bir söyleyeyim. Onun yanı sıra gündelik hayatımda en çok oynadığım bir diğer oyun ise Valorant'tır diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla zaten oyun oynayan bir adam değilim. Ben oyun kanalını seçtiğim için de gündelik hayatımda izlemiş olduğum videoları açıp sizlerle beraber izleyip yorumlamayı ben yayınlara bırakırım bunu. Hani bunu özel bir içerik olarak işte içerik çıksın falan filan diye yapmak istemiyorum açıkçası. Çünkü bir oyun kanalına yakışık alacağını da düşünmüyorum. Ama bu arada sözüm meclisten dışarı değil, kendim için söylüyorum. Hani Bir de sallamak amaçlı değil. Onun yanı sıra söyleyebileceğim bir diğer şey, Minecraft'ta da farklı farklı seriler yapıp yine ön plana Minecraft'ı çıkartmak istiyorum. Ben bunu söyleyeyim. Ön planda Minecraft'ın olmasını istiyorum. Çünkü şu anlık kanalda en aktif oyun seviyesini sürdürebileceğim, ölümsüzlüğüne kadar gidebilecek şey Minecraft doğal olarak. Çünkü Minecraft asla bitmeyen bir oyun. 2012'de 2011'den beri hayatımıza giren ve çıkmayan bir oyun olduğu için Minecraft'ı hala kanalda tutmak istediğim bir oyun. Onun yanı sıra Age of History 2'ye ne oldu diye sorunlar olacak olsa genel bir açıklama niteliğinde bunları bir yapalım. Ondan sonrasında diğer bölümlerde bunu sohbetine veya şunu da yapabiliriz, bunu da yapabiliriz gibisinden söyleyelim. Age of History 2'yi merak edenler varsa kanala geri gelecek ancak şu vakit zamanlarda, şu zamanlarda geri gelmeyeceğini söyleyeyim. Çünkü Age of History 2'ye büyük bir ara vermemiz gerekiyordu. Age of History 2 kanalı açıldığından beri 7-8 aydır hayatımızda olan ve farklı farklı seriler yapıp daha sonrasında ülke serilerinden vazgeçip Alta Instant, Silent Instant gibi seriler de yaptık. Hani onun o yüzden birazcık ara vermek istiyorum diyebilirim. Age of History 2'ye ara vermek gerekli mi? Gerekli. Yani tartışılmaması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten ama gerçekten önemli. Age of History 2'ye vereceğimiz ara ile birlikte de kanala yeni oyun serileri ve hikayeli oyunları katmak istiyorum. Şu an yakın zamanda tekrar söylüyorum. BioShock Infinite'yi kanalımıza katmak istiyorum. Öte yandan bir oyun kanalı olarak artık basit 2 boyutlu ya da 3 boyutlu, Minecraft 2 boyutlu 3 boyutlu bir oyun değil ama olsun. Bu nasıl bir araba sesi amına koyayım? Ne geçiyor acaba ya şu an? Kanalımıza BioShock Infinite'yi de katmak istediğimi söyleyebilirim. Çünkü BioShock'un ben oyunlarını hiç oynamadım. Bir arkadaş tavsiyesi üzerine BioShock Infinite'yi oynadım ve gerçekten hayran kaldığım bir oyun olduğu için BioShock Infinite'yi kanalda bulundurmak istiyorum. Ki yavaş yavaş kanalı hikayeli oyunlarla da donatmaktansa, atıyorum yani hepsini hikayeli oyun yapmaktansa böyle arada sırada bir aya özel kanalda hikayeli oyunları da barındırmak istiyorum. Evet hocam, videonun yanı sıra yavaştan sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm kimyaya yönelmeye çalışalım. Hazır paramız da varken blokları satın alırız ve kimya standartlarında satın almaya çalışabiliriz. Evet, kimyayı açıp para kazanmaya doğru yöneleceğiz. Evet hocam, iyi günler. Oyunlara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Minecraft Skyblock serisinin gelmesi istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.